Evet arkadaşlar, bugün size bir şeyi göstereceğim. Benim Surge 570 kupalardaydı. Şimdi size arkadaşlar yenilmeye başladıklarımı göstereceğim. Yenilmeye başlıyoruz burada. Neyse, en son girdiğim maçlara bakalım. Arkadaşlar 6, eksi 6, eksi 2, eksi 1, eksi 5. Ardından Surge'le o kadar düştüm ki bakalım toplam kaç kupa düşmüşüm. 5, 1, 6, 7, ay 8, 14, 14 kupa düşmüşüm Surge. Ardından gelen ise 10 kupa. Bu maç arkadaşlar o kadar iyiydi ki var ya, yaptığım şeyleri görecektiniz. İlk başında çok normal. Buraları biraz geçelim hemen. Biraz yeri geç lan. Burada öleceğim sanıyorum. Ama ölmüyorum. Ya da arkadaşlar tamamını izleteyim size. Bütün maçı izleteceğim şimdi arkadaşlar. Bak, burada maç başlıyor. Ortaya ışınlanmaya çalışıyorum. Hemen hızlıca yükleri alayım diye ışınlanamıyorum. Bruh moment. <laughs> Işınlanamıyorum. Ardından bunları almaya çalışırken üzerime baş belası biri zıplıyor. Zıgın işareti verip yan tarafa ışınlanıyorum. Ardından buraya geliyorum. Bundan bir ulti dolduracaktım. Ardından burada net öldüm, Amber geliyor diye zaten yavaş yürüyor Surge. Net öldüm diye düşünüyordum. Ki şov başlıyor. Şov, en büyük şov aslında sonlarına doğru. Hemen burada hızlandım. Sıra Amber'da. Ben ultimi basmıyorum üstüme. Edgar Medgar zıplayacak sonra bu ulti var ya, çok işime yarayacak benim. Bu ulti beni 10 kupa almama neden olan ultilerden bir tanesi. Bak burada ultiyi çekmiş bekliyor Frank. Orada öyle duruyor. Ardından yüzün işareti veriyorum. Net öldüm. İki taraftan, bir taraftan Edgar, bir taraftan Frank. Net öldüm diyordum ki. Ya burada bakın ne oluyor. Bu adama uğraşıyorum, böyle vurmayı deniyorum. Bak vuramıyorum ama sonunda öyle bir şimdi vuruş yedireceğim ki kafasına. 185 canı kalıyor. Sinirli işaret veriyor. Şimdi team oluyorlar bunlar. Team oluyorlar. Arkadaşlar bu ikisinde asıl hikaye var. Ben bunlara bir kestim var ya, ikisi birden üzerime zıpladı. Bir şov yaptım, onu da sonunda göreceksiniz. Şimdi bu ile uğraşıyorum. Ardından bu Frank'i kesiyor böyle böyle. Ben gidiyorum onu kesmeye. Net keserim diye düşünüyordum. Kestim de. Ultimi atmıyorum gene üstüme Edgar'lar zıplayabilir diye. Bu Mortis burada duruyor. Bu Mortis'i izlemeye gerek yok. Ama şimdi bu kısmı iyi izleyin arkadaşlar. Burada öyle bir şey var ki. Bak şimdi ikisi birden üzerime zıplıyor. Showtime. Evet arkadaşlar. Adamın yaptığı işarete bakın. <laughs> <laughs> Arkadaşlar proluk böyle bir şey işte. Neyse, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, bay bay.